Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir slime videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün fosforlu slime yapacağız. Şimdi sizlere burada boraksı göstermek istiyorum. Böyle bir kutuda ben aldım. Poşette de alabiliyorsunuz. Ben kutuda aldım, gördüğünüz gibi böyle içinde şeyler var. Şimdi burada sıcak suyumuz var. Bayağı bir sıcak şu an. Burada su bazlı tutkalımız var. Burada şey var. Boyamız var. Bu şey boya. Neydi onun adı? Fosforlu boya. Ben turuncu rengi çok sevdiğim için turuncu aldım. Bir kaşığımız var burada. Ve kabımız şimdi ilk önce şöyle boraksımızdan bir iki çay bardağı falan. Ay bardak diyorum ya, aklım karıştı. İki değil, bir çay kaşığı şey ekliyoruz sıcak suyumuza. Evet, bir çay kaşığının ucunda boraksı şu kadar ekliyorum ve karıştırıyoruz iyice. Şimdi su bazlı tutkalımızı açıyoruz ve döküyoruz. Başlıyoruz dökmeye yani. Hepsini döküyorum arkadaşlar. Bu arada size bir duyurum var arkadaşlar. Bundan sonra haftada bir video gelecek. Haftada birden önce de gelebilir. Haftada birden sonra da gelebilir. Tatil ama bazen aklıma video falan gelmeyebiliyor. O yüzden. Tamam, yeter. Şimdi hemencik bu görmüş olduğunuz bardağın 3'te 1'i kadar su vardı ya hani. 3'te 1 kadar su var. Onun içine şu boyadan damlatacağız. Oo, bayağı fazla koydum. Tamam. Oo. Şimdi bunu kaşıkla karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Fosforlu olmasını istiyorum. Umarım fosforlu olur. Tamam. Şimdi bu bardağı komple şöyle tutkalımıza döküyoruz. Wow. Çok güzel bir görüntüsü oldu. Şu an görüyorsunuz. Şöyle şeyleri çekelim. Evet. Karıştırıyoruz şimdi iyice. Bundan önceki lila slime'ım gerçekten çok güzel olmuştu. Bayılmıştım o slime'a. Şimdi sizlere böyle bir gösterebileceğim belki, bilmiyorum. Şimdi evet, yavaşça boraks suyumuzdan ilk önce bir çay kaşığı koyuyorum ve karıştırıyorum. Evet, şimdiden jelleşmeye başladı arkadaşlar. Yavaş, bir daha koyalım.
Bu karanlıkta parlıyor. Ay, karanlık, evet, karanlıkta parlıyor mu bilmiyorum. Şimdi gece olmadığı için bilemiyorum arkadaşlar. Ama akşama kadar dayanır bu slime. Kesinlikle dayanır arkadaşlar. Eğer akşama kadar kesinlikle dayanırsa ben bakacağım, parlıyorsa size yazacağım ben yorumlarda. Evet, işte slime'ımız. Ben slime tam yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu gerçekten. Şimdi sizlere bir kere şöyle elime yapışmıyor. Elime bu sefer krem sürmedim. Bilmiyorum elime niye yapışmıyor. Şimdi sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Bayağı bir uzuyor gerçekten. Harika. Yani neyse arkadaşlar, fazla uzatmayacağım. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Dediğim gibi sizlere yorumlarda belirteceğim. Olduysa, yani karanlıkta parlıyorsa söyleyeceğim ben size. Parlamıyorsa da parlamıyor diyeceğim. Gerçekten çok güzel bir rengi oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.